Merdivenden aşağı. Merdivenden aşağı yuvarlanıyoruz. Özrüm, kabahatim ve ben. Korkuyorum sen sanıp sevişmekten. Merdivenden aşağı. Ben en çok susanlardan korkardım küçükken, beni anlarlar diye. Gizli gizli şarkı söylerdim kendi kendime fısıltıyla. Ama hiç bağırmadan, gizli gizli. Merdivenden aşağı. İkişer ikişer inerdim basamakları ayağım alışmasın diye. Ya da belki aceleciydim sadece. Kimseden de öğrenmedim şarabı. Kanıma yakındı o kadar. Ve kan vermem yasaktı. %45'ti çünkü alkol oranım. Seninle o parkta sevişmek istemiştim en çok. Ama sen yoktun. Ben de saçını okşadım sadece. Ölmeyecektin sen ama taşıyıcıydın, bana bulaştırdın. Her sevişmemde nefret ettim senden, bana dokunmalarına izin verdin diye. Durdurulmadan koşabileceğim bir sokak istemiştim sadece. Bir de evim olsaydın sen yeterdi. Yorganım olsaydın en güzel uykumu uyurdum. Ah, çok sessiz burası. Çok ama çok korkardım küçükken sessizlikten. Hemen müzik açardım. Camdan sarkardım bazen. Ya da ataraksla evcilik oynardım. Yazdıklarımdan korkardım. İnsanların gözleri büyürdü çünkü. İnsanlardan kaçardım. Ne yokluğuna alışmak mümkündü, ne de varlığından uzak durmak. Çaresiz içim giderdi her basamakta aslı hayal, sureti trabzan bir boşluğa elini verdiğinde sen. Hep gerçek olsun isterdim avuçlarındaki bu soğuğa çare göğsümü gördüğümde rüyamda. Ve her uykuda bir uçurumdan aşağı düşerken ben son anda açıp gözlerimi çakılırdım saç diplerine parçalanmış dağılmış yüzümde. Bir yağmur, omuzlarına dökülen simsiyah damlalar, teninde benek benek kara bulutlar. Bir iklim ki her daim toprak kokusunda yeşeren dudaklarıma memleketim dedirten. Ne alışmak mümkündü ne de uzak durmak. Yazları kurak ve sıcak, kışları soğuk ve kamburlu geçen bir adam için. Ama sadece kal istedim. Her neredeyse orada kal.
Gidişin ağırlaşan gözlerimin bir oyunu olabilirdi ancak. Varımı yoğumu masaya koymuşken kazanmak için bu oyunda son bir el istedim senden. Belki de bu yüzden kaybettim her şeyi. Sahip olduğun bana verdiğinden çok daha güzeldi çünkü. Gitme demiştim sana. Dön demedim ki. İşte baş ağrısı, işte makas. Gazete üstünde saçlarım, yokluğunda ırzıma geçen hayat. Ondan da koruyabilecek miydin beni? Yanındayım, korkma. Sen, aşkcım. Elbet yetmez olacaktı dozajın. Niye kapatmadın beni içine? Niye ellerimi bağlamadın? Niye kilitlemedin kapıyı? Niye çok yaşa demedin? Hissetmedin mi yoksa? Kimin yüzünde elin? Yeşil bir gömlek almıştım ya sana. Şu an üstünde olduğunu bilsem bırakırdım kendimi merdivenden aşağı. Umudum. Bu benim kendi acım. Üstüne alınma. Öperim. Benim. Şizofreni günlüklerinden alıntılanmıştır. Ömer Dizdar.